Güzel bir dalış günüydü ve bu dalış günü elime böyle güzel bir şey takıldı ki hemen aklıma o Likya şiiri geldi. Beni bulamazsan üzülme, eşyalarımızı bulacaksın. Kestiğim taşları, açtığım yolları, işlediğim heykelleri bulacaksın. Ve göreceksin ki binlerce yıl öteden parmak izlerimiz değecek birbirine. Bu şiiri hatırladım ve o elime takılan en az 3000 yıl olduğunu düşündüğüm Likya gemisine ait, yani Likyalıların gemilerinden birine ait çapayı buldum ve dokundum. Sizler de izliyorsunuz şu an. Delikleri görüyorsunuz. Her bir köşesinde üçgen şeklinde tasarlanmış ki daha iyi takılsın diye geometri verilmiş taşa. O üç deliği görüyorsunuz. O üç deliğin arasına farklı mermerler sokuşturup böyle ağırlık artırıyorlardı çapalarda. Yahut odun sokuyorlardı aralarına. Karşılıklı bir tane daha üçgen koyuyorlardı. Çift üçgen yapıyorlardı. Dalgaya göre daha ağır çapa olsun diye. Denizin durumuna göre bu şekilde bir sistem uyguluyorlardı gemicilikte, gemicilik tarihlerinde. Yani Likya uygarlığı daha önce de belirtmiştim birkaç videomda, belki bir duymayanlarınız olmuştur. İlk tarifeli denizcilik seferini yapan uygarlıktır. Yeryüzünde bilinen en zeki kavimlerden, kabilelerden, uygarlıklardan biridir diyelim. Çünkü bugün işte Yalova Yenikapı gibi olan işte tarifeli feribot seferleri, İLO'nun seferleri var biliyorsunuz. Bu seferleri adamlar 3000-5000 yıl önce, 4000 yıl önce yapmışlar. Yani bunu atıyorum işte Adrasan Olympus'tan başlıyor Patara'ya kadar, Likya'nın diğer ucuna kadar kıyılara, şehirlere, limanlara uğraya uğraya tarifeli liman turları varmış. Ben bunu da biliyordum. Denizciliğe çok önem verdiklerini de biliyordum. Ki ekranda şu an gördünüz mü bilmiyorum ben anlatırken ya da birazdan göreceksiniz. Gemilerinin bir çizimi var. Tahmini bulunan materyallerle, çizimlerle ellerine geçen günümüz mühendislerinin, arkeologların, inceleyen insanların yapmış olduğu, çizmiş olduğu bir gemi var orada. Ahşaptan tabii ki. Ve Olympus'ta yanlış hatırlamıyorsam bir kaptanın mezarı var, lahiti var. Onda da geminin şekli ve kaptanın ismi anıta yazılmış. Başından geçen işte yaşam öyküsü gibi, şu tarihte doğdu, şu tarihte öldü gibi kaptanın ismi, soy isim bilgileri de var. Yani bu bulduğum deniz çapası, yani gemi çapası, düzeltiyorum, suyun altında. Beni o kadar mutlu etti ki inanın balık tutmayı unuttum o an. Balıkla özdeşleşemedim. Aklıma hemen Likyalılar geldi doğal olarak ve hemen duruma hakim, gözlerimi dört açtım. Birkaç şey daha buldum.
Ve birkaç şey daha bulacağıma inanıyorum. Yani bazen gerçekten göz aşinalığıyla alakalı bir şey. Elinize takılabiliyor bir şeyler. Yüzerken bile dediğim gibi veya işte yürürken biraz daha gözlerinizi açıp konsantre olursanız göreceksiniz. Sizler de karşılaşacaksınız. Yani ilk dokunan siz olacaksınız. Belki binlerce yıl sonra o duyguyu tadacaksınız. Yani tarifi olmayan bir duygu. Zaten bugüne kadar da beni arazide olmama sebep olan, su altında dalışlarıma sebep olan nedenlerden biridir. Bu duygudur. İnanın sizi besliyor, sizi doyuruyor, sizi mutlu ediyor. Güzel bir his, tavsiye ederim. Darısı sizin başınıza. Sizin de umarım elinize ayağınıza bir şeyler takılır. Birkaç çalışma daha yapacağım bölgede amatörce. Birkaç detaylı şey daha yakalarsam gerekli mercilere tabii ki bilgi vereceğim konuyla ilgili. Orada duracağını müzede dursun. Birkaç müzede görmüştüm bu tarz çapalar. Birazdan şu an izliyorsunuz o çapaları. Bu çapalar gerçekten hani doğal ortamında görmek ve dokunmak <laughs> bambaşka. Tarifi yok. Hoşça kalın dostlar. <laughs> Esenle kalın. Abone olmayı unutmayalım. Tamamen realite biliyorsunuz. Safsata yok bu kanalda. Bu bahsettiğim antik çağda hep sürekli bulduğum Likya yolu üzerindeki yerleşkelerde çıkan materyalleri incelemek için tabii ki müzeye gelmek gerekiyordu. Böyle bir şansı yakalamışken de değerlendireyim dedim. Hazır bu bölgedeyiz. Şimdi bundan ziyade de buraya gelmeden önce hani hep böyle atlayıp zıpladığım çukurlar, kuyular, duvarlar, yapılar olurdu. Anlatırdım işte burası böyle tünel, kaçış yeri, burası şu, işte burası mahzen girişi, burası mezar, işte Lahit mezarının içine girerdim, gösterirdim, detaylı anlatırdım işlemelere kadar size. Şimdi bu uygarlığın o hani işte 1800'lü yıllarda Yunanlı şairin yazdığı söylenir. Aslında hala aslı astarı yoktur bunun. Çünkü Yunanlarda baklava gibi her şeye atlama şeyi çoktur. Hani bize ait, biz yaptık gibisine yalandır.
Yalancı bir ırk benim gözümde. Çünkü bu evlerimizi mezar, mezarları ev yaptık diye başlayan şiirde geçen cümleler ben inanıyorum kesinlikle Likya uygarlığına ait. Çünkü günümüzde birçok anıtta, duvar yazısında vesaire açıklamalar, şiirler vesaire durumu anlatan, izah eden yazılar, yazıtlar bol. Şimdi velhasıl bir de bunların hani daha içeride şimdi ben de sizinle doğaçlama hemen nedir, neyin nesidir o şekilde bir algıda seçicilik yapacağım. Ben yakalamaya çalışacağım. Aksesuar olsun, malzeme olsun, işte kullandıkları çanak, çömlek, küp, küp mezar var mı yok mu, varsa nasıl bir metot uyguluyorlardı diğer uygarlıklar gibi mi? Gerçi lahitlerde gördük adamlar lahitlerin kapaklarına bile kapı kulpu koymuşlar. Yani mezarları bile ev gibi görüyorlardı. Yani mezarları bile çatılı yapmalarının sebebi buydu. Kendi evleri de zaten numune evlerine bakıldığında anlarsınız ahşap ev kullanırlardı. O yüzden hep gezdirdiğim yerlerde hep anlatırım ya size. Aslında böyle bembeyaz değil kaleler, surlar. Gördüğünüz gibi aslında rengarenk. Göründüğü gibi değil. Aslında rengarenk ve ahşapla donanmış, bezenmiş üst katlar, alt katlar, mahzenler gibi gidiyordu. Şimdi bunların kullandığı çanağı, çömleği, bardağı artık altın, malzeme, tedavi, tıbbi malzeme de muhakkak çıkacaktır. Çünkü Rodopolis'te biliyorsunuz bu Likya uygarlığında ilk Rodopolis'te bir sağlık merkezi kurulmuştu, hastane. Asya ülkelerinden, Mısır'dan bile hastalar buraya tedavi olmak için gelirlerdi. Zaten bir Roma furyası döndü sonra, bir Bizans furyası. İyice bir modernize oldu. Kesinlikle içeride tıbbi cihazlar, hani küçük kesmeye işte neşter vesaire aletler çıkacaktır. Ama harici bir de onların kendilerine özgü sikkeleri var. Hani Likyalılara özgü. İşte Sideliler, neredeki Sidelilerin bastığı sikkeler gibi. Şimdi o tarz sikkeler de burada mevcuttur diye tahmin ediyorum. Ha şimdi olumlu olumsuz bir şey olduğumuz zaman zaten ben lanse ediyorum buradan. Kültür Bakanlığı'na kadar gidiyor üçü. Hemen tura başlayalım. Ben bir içeri gireyim. Bir play stop yapalım. Ben devam ederim sonra. Evet, neredeyiz? İlk Likya seyyahları diyor. Böyle bir pano var. Amcaların resimleri var. İşte 1800'lü yıllarda William Martin Lick ile başlıyor iş adamı, tüccar Thomas Hope ve diğerleri, işte Sir Francis Beaufort, işte Ludwig Ross, Charles Tixer, işte Carlos Robert Cooker'lar, ne bileyim Sir George Sheff, Edward Forbes gibi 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 gidiyor. <laughs> Yabancı uyruklu, Fransız, Alman, İngiliz, Amerikalı kimse artık ilk Likya seyyahları bu şekilde panoda resmedilmiş. Benim şahsi fikrim işte ilk Likya uygarlıklarını bulup da hani yıllar sonra üzerine çalışmalar yapan Nevale'yi alıp götürenler tayfası diye adlandırıyorum ben. Kaymağını yiyenler gibi. Çünkü yani tiplere baktığımda tipler bağırıyor zaten. Bildiğin iş adamları, tüccar bunlar yani. Asi tüccarlar yani. Ben bunları hiç sevmedim. Açık ve net söylüyorum yani. Tarihe olan katkıları varsa da sevmedim yani. Net söylüyorum. Bu amcanın resmi bile yok. Hem de yeni tarih. Herhalde müsaade etmemiş küfür yememek için. Bilmiyorum. Seyyahlar diye bu şekilde geçmiş. Ben öyle adlandırıyorum. Şahsi fikrim, şahsi düşüncem. Yani isteyen katılır, isteyen katılmaz.